Kpopsies. Oo, sihirli unicornlarıma bakın. İşte burada sihirli yumurtalarım var. Bunlar bebek unicorn yumurtaları. Hemen seni açalım bakalım Morning. Bu bir ejderha. Aa, ejderha unicorn. Bu da çok güzel, gece gibi, bakar mısınız? Tuto Club'a üye olduğumuz için bunları bize oyun hemen verdi. Harika. <laughs> Hemen sütlerini verelim ve onlar kocaman olsunlar. Burada da bir tane 12 paraya alabiliyorum. Oo, soldakiler de büyüyor. Önce bunun sütünü verelim. Bakın. Vay canına, saçlarını gördünüz mü? Bunlar sihirli unicornlar. Oo, arkada da kocaman bir hediye paketi açıldı. Ejderha unicorn da büyüdü. Çok heyecanlıyım. Oo, saçlarına bakın. Bunlar harika. İşte gece unicornum banyoya girdi. Oo, <laughs> biraz şampuan, biraz da su. Harika, temizlensinler. Arkadaki hediye paketini de açalım. Bakalım neymiş? İşte yumurta üretme merkezi, bakın. Hangi iki tane unicorn'u koyarsam o yeşil renkli yumurtayı verecek. İşte bir tanesi bu. Sen buraya gel bakalım. Pembe saçlım. İşte canım Popsim. Bakalım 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 bakalım. Ha, yeşil yıldız yumurta. Tabii ki Tuto Club'a üye olduğumuz için hiç beklemiyoruz. Hemen yumurtalarım açılıyor. Sütünü de verelim. Burada bir sürü kilitli şey var. Bunlar yumurtaları açtıkça açılacaklar. Bakar mısınız? İşte buna bakın. Bir peri. Gökkuşağı adasında sevimli bir peri. Harikasın. Saçlarının güzelliğine bakın. Uçabiliyor. Benim sevimli bebek unicornlarıma sihirli dokunuşları olacak. İşte arkada unicorn'u da büyüttüm. Bakalım perimizi giydirelim. Elbisesi çok güzel değil çünkü kanatlarına bakın, arkasında çok güzel. Bu elbise güzelmiş. Hangisi daha güzel? Vay canına, ben bunu beğendim. Bu çok güzelmiş. Ayakkabı da seçelim. Aa, çok az çeşitli ayakkabısı varmış. Bunlar nasıl? Bence bu daha iyi. Ve kolye seçelim mi? O kolyesi de az. Bu güzel durmadı. İşte bu. Bence şu anda perim harika oldu. İşte müthiş. <laughs> Canım unicornlarım benim. Bakın ne kadar kalabalık olduk. Daha ilk bölümden çok kalabalığız.
Şimdi biraz altın ve hediye paketi toplamamız gerekiyor. İşte ilk oyunumuzu oynayalım. Canım Popsis'im, hemen bulutların üstünden zıplayıp hem altınları almalı hem de hediye paketine ulaşmalı. Yaşasın. Aa, 5 tane altın topladık, bir de hediye paketi aldık. Bakalım ne çıkacak ondan. Aa, bu da ne böyle? Hey, bu ne böyle? Bir oyuncak çıktı ama ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bir tane Popsis'imizi getirelim ve deneyelim. Sevimli unicornum, sen gelmelisin bence canım ejderham benim. Ah, bu bir baloncuk patlatma oyuncağıymış. Bakın uçuyorlar, gördünüz mü? Baloncuğun içinde. Hadi gel sen de deneyelim. Ay niye olmuyorsun? He? İşte bakın o da uçabiliyor. Kanatları olmamasına rağmen uçuyor baloncukta. Ah, patladı düştü. <laughs> Hepsi harika unicornlarım benim. İşte burada kupalarımın olduğu bölüm var. O kupaları topladıkça bana bir de ekstra hediyeler verecekler. Gece unicornumu giydirelim mi? Evet, bence ona tatlı bir kıyafet giydirebiliriz. Saçları harika, bakar mısınız? Bakın, aa bu saç da çok güzel. Wow, bütün saçlar açık, gördünüz mü? Aa, bu da çok güzel, Mısır tanrısı gibi oldu. <laughs> Bu olabilir mi acaba? Bakalım bir önce bir deneyelim. Neler giydirebiliriz? Wow, bu çok güzel. Ama saçını değiştirelim. Bence böyle güzel oldu. Başka hangisi olabilir? Aa, <laughs> şuraya bakın. Ateş, alev gibi. Wow. Bu da çok okullu gibi ya. Hayır, bunları beğenmedim. İlki güzeldi bence. İşte bu harika. Mükemmelsin unicornum. Wow, çok güzel oldu ama gerçekten de. Burası çok kalabalık çocuklar. Evet, bunu almam gerekiyor ama altın toplamam gerekiyor. Aa, burada da baloncukla oynuyorlar. Bence altın toplayalım. Aa, boyama yapabiliriz aslında. Hadi boyamaya girelim. Hangisini seçelim? Piyanodaki. Aa, piyanodaki unicorn çok güzel. Nasıl boyayalım? Nasıl boyayalım? Desenler var burada bakın. Bu çok güzel işte. Aa, ne oldu? Wow, yakınlaşabiliyormuş. Şimdi burada renkli renkli desenlerle boyayalım bakalım. Evet. Çok güzel. Harika. <laughs> Bütün piyanoyu boyayalım. Şöyle biraz geri gitsek. Şöyle. Ay ne oldu? Aa, olamaz. Resmi eksik yaptı. Tamamlaya basmışız. Yanlış oldu. Neyse, birazdan tekrar boyama yaparız. Şimdi başka oyun oynayalım o zaman. Boyamayı yapamadık çünkü yanlış şeye bastık. Aa, basket. Seyircilere bakın. <laughs> Hadi o zaman harika. Nasıl da mutlular bakın. Uhu.
İşte kupayı kazandık. Harikayız. Bir kupa buraya geldi. Hadi o zaman şimdi ikinci kupayı alalım bence. Burada ne var? Ha, bunlar da evde mesela neresi açıksa o. Aynen. Tamam, kupadan önce bunu oynayalım o zaman. Bence de hediye sepeti alalım. Bakalım ne çıkacak. Bulutlardan koşan Popsis'im. Tabii altınları da toplamaya çalışıyoruz yukarı çıkarken. Düşmememiz gerekiyor. Çok dikkat ediyoruz ve kazanıyoruz. Biz harikayız. Oh, bir tane daha hediye paketi. Aa, ip atlama. <laughs> Bakın ne kadar tatlı unicornum ip atlıyor. Çok güzel bu. Harika. <laughs> O da baloncukta oynuyor. Unicornlarım çok eğleniyor. Hop. <laughs> Burada ne yapıyor peki çocuklar? Perim de uçuyor. Parayla da yeni bir yumurta aldım. Bakalım ne çıkacak? Aa, çok tatlı bir Kpopsies. Hemen onun da sütünü vermeliyim. Peri de burada. Diğer unicornlarım da acıktı. Onlara da hemen birazcık yemek verelim. Karınları doysun. Hepsi ne kadar da mutlu, gördünüz mü? Gerçekten çok kalabalık. Aa, o da büyüdü. Nereye gidiyor? Aa, bunu mu açacak? Ama iki yumurta kilidi gerekiyor. Bir tanesini açmış oldu. İkincisini de ilerleyen zamanlarda açabileceğiz. Onun için iki tane yumurta gerekiyor çünkü. Şimdi bir eşleştirme yapalım. Ve yeni yumurtamızı alalım. Mavi bir yumurta. Oo, şu unicorn'un güzelliğine bakın. Sen çok tatlısın. Hemen onun da sütünü verelim. Oho, <laughs> o da birazdan büyür zaten. Ay, gel seni birazcık giydirelim ya. Azıcık şık ol. Çok sevimlisin. Oo, bu takım nasıl? Aslında güzel. Gözleri kahverengi olsun. <laughs> Dil çıkarıyor. Böyle nasıl oldu bilemedim ama tokaları da takarsak bence daha güzel olur ama şu siyah kalp tokaları takalım. Bence çok tarz oldun. Harikasın unicornum. Hadi bakalım arkadaşlarının yanına gidebilirsin. Vay canına, şunun stiline bakın. Harikasın. Aa, ejderha olan da kirlenmiş, duş almış bile. <laughs> İşte büyüdü. Turuncu alev gibi saçları var, bakar mısınız? Çok güzel unicornlarım. Çok kalabalık oldu ev ya. Of. Bu ne? Get more. Hadi bakalım daha fazlasına bakalım mı? Aa, Sky. Gökyüzü olanı bize hediye veriyor. Hem de kanatları var bunun. Bu Tuto Club'a üye olduğumuz için veriyor olabilir. Bunu tam bilmiyorum. Ama bunu hiç altın ödemeden aldık. Bu özel bir unicorn.
Harikasın. Burada da bütün yumurtalarımız var. Evet, bugün gerçekten çok uzun bir gün oldu. O da büyüdü. Bence bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın arkadaşlar.